Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pokemon modu oynayacağız. Bugün siz şimdi şey seçeceğiz. Bakalım hangisini seçsek. Bak bu neye giriyor? Hem doğaya giriyor hem su bölümüne giriyor. Herhalde. Anlamadım. Neyse. Ben biz bunu seçelim. Bunu çünkü binilebiliyordu diye düşünebiliyordum. <clears throat> Neyse. İlk başlayalım be. Odun falan kıralım. Gelişelim ilk önce. Ondan sonra Ee, şey yaparız. Neydi? Pokemon'umuzu daha rahat kasarız diye. on level olarak başladı. Tam güzel idare eder, iyi. <clears throat> on level olarak başladı. Aa, sekiz level. Z ile ateş edip R ile şey yapıyoruz. Neyse. Şimdi savaşa başlayalım. Ember. Oyna. Heh, canına yarıya, yarından biraz fazla falan bıraktı. Aa, bizimki yedi can falan götürdü. Ya bizimki değil ama. Neyse. Ee, şimdi işte şey yapacağız şimdilik. Neydi? <clears throat> Öldü, evet. Güzel. Tamam. Şimdi ben size <clears throat> bunu demeyi, demeyi unutmadan söyleyeyim. Şimdi bu modda Pokemon toplarımız var. Bunlarla bazı şeyleri yakalayabiliyoruz. Mesela şey gibi. Mesela bir tane Pokemon buldun. Her, her türlü seviyeye göre değişiyor. Mesela. Mesela hızlıca şuradan göstereyim. Ben mesela buradaki Pokemon Pokemon'lara göre her şey her türlü değişiyor. Bunların normal halleri de var. Bu şekilde. Mesela bunların hepsi normal. Ama buradan sonraki şeyler, mesela şuradakiler gibi, bunların hepsi değişiyor. Onlarla ama direkt üstünde atabiliyoruz. Ama bir de savaştayken de atabiliyoruz. Ama savaştayken çok işe yaradığını sanmıyorum. Çünkü ben birkaç kere test edeyim derken bir on kere falan ateş on kere falan attım. Yani beş falan tam dokuzuncu onuncu da oldum. Ama sıkıntı yapmadan hala devam ediyorum ben işte. Şimdi video çekeyim dedim. Direkt şöyle. Bir tane de balta yaparsak çok güzel olacak. Bir tane de balta. Tamam, iyi. Şimdi bir tık daha taş kazabiliriz. Ya taş kazalım ki yükseklere falan çıkarken hızlıca şey yapabiliriz. Tamam. Şimdi sıkıntımız yok.
Ve şimdi bu mod çok güzel bir mod. O ne lan? O ne? Aa, o ne? <clears throat> O ne bilmiyorum ama ilk önce bizim buradan yukarıya çıkmamız lazım. Ya da bir yer bulup kurtulmamız lazım buradan. Tekne yapacağım. Ya da gerek yok. Hiç uğraşamam. Bu arada her türlü yerden var. Bir denizde var mesela. Ben mesela denizde var. Tabii bulabilirsek. Normal balıklar da değil ha. Öyle normal balık. Aa tamam. Bu ne? Abi bir şey bulduk. Allah bir şey bulduk. Aa yok yok tamam, bunlar fırça fırçayla şeymiş. Tamam bak bakın şimdi bu fırça lazım bize ama fırça şu an bizim yapamayacağız. Bunları kazıyoruz işte, bir şeyde bir eşya falan veriyor bize. Burası da aa burası modla gelen bir şey. Bu ne? Tamam. Güzel. Altın altın. Buz taşı grass game. Biz bunu alalım. Güzel olur. Beleş. Şimdi neyse. Devam edelim. Bak buradan güzel şeyler bulduk. Yani bulunabiliyormuş. Ben ilk defa buldum bu burayı. İlk defa nasıl bulduğumu sormayın. Çünkü ben de burayı bilmem. Tamam iyi, bulabildiysek bulmuşuz. Aa bak mesela şurada var. Denizde birçok canlı. Yani her türlü. Mağaralarda var. Bak mesela golden. Bilmem ne bilmem. Golden altın işte. Mesela bunlarda çok var. Demek ki golden diye bir şey. Neyse ki sıkıntımız yok. Sıkıntısız devam edelim. Evet, şimdi sıkıntı yok. Neyse <clears throat> bunlarla ne yapacağım ciddi ciddi ben de bilmiyorum. İnşallah bir şeyler bulup da yaparız. Yani çünkü bu bu ciddi bütün her şeyi yakalamayı planlıyoruz. Ben planlıyorum yani. Buradaki bütün Pokemon'u tek tek yakalayacağız. Tek tek ama ilk önce bunların hepsinin yüksek seviyeli olmamız, olması lazım. Yani şu şekilde bizim Çehem'dir. Yani bunun ismini buluruz biz. Tamam. İlk aprık gitti. Hem bunda şu şekilde tohumlar da var. Hızlı yaparız ya. Şimdi, yani şimdi bak bu sarı ya. Sarı mesela sarı sarı Pokemon bu topu yapabiliyoruz. Yani her her türlü o meyve gibi şeylere her türlü Pokemon topu gerekiyor. Onun için de ayrı madenler gerekiyor. Madenler bulmamız lazım bizim ki yapabilelim.
Mesela bunlar bak, bunlara sol tık yapınca bunlardan meyve düşüyor. Ama orada buradaki şeyler şey yani. Ha, az kalsın bunu vuracaktım. Şey neydi? Adını unuttum. <clears throat> Oradaki şeyler bizim chamber, yani bizim şu şey şeye yardımcı oluyor yani. Daha çok yemek vermemizi işe yarıyor. He bir yer vardı hiç ölünce falan ben nasıl geri doğurtacağım falan. Yani geri nasıl geri gelecek şeklinde eğer sorarsa, yani öyle bir şey olursa gece zaten uyuyorsun o geliyor ya da yemek veriyorsun geliyor yani. Yoksa sıkıntısını yok yani. Şimdi her biyoma göre ayrı şeyler var mı bilmiyorum ama sanırım ayrı ayrı olmayacak. Hep aynı şeyler. O ne lan? altı level. altı level. Dur Chamber'la biz bunları kapışa, kapıştıralım bakayım. Kritik vuruş yapmışız. Tamam, iki vuruşluk ya bu. İki vuruşluk. İkinci tur. A ne? Yüzde beş can mı? Şansa bak. Ha, üçüncü turda öldü. Bizimki de seviye atlayacak. Ha, atladı. Seviye atladı. Bu arada şöyle bir şey yapabiliriz. Bunun eline eşya verebiliyoruz ama şimdi gerek yok. Neyse sen bir gel bakalım. Aa, kampalı. Aa, bu çok güzel. <laughs> Çok tatlı baksanıza. Kulaklarını kapatmış. Ama kaç level bu? yedi. <clears throat> Üzgünüm. Aa, bu sanırım su su. Tamam. Bu su şeyiydi diye hatırlıyorum. Suda falan yaşıyor. Abbe Chamber'ı ben bilmem ne bilmem ne. Tamam, Klon kullandı, atağa düştü. Tamam. Watergun kullandı. İş çok etki, süper etkiliydi. Hadi ya. Strateji kullanalım bakalım. Kullandı. elli iki, yüz elli iki tamam. Güzel. Bir de onu kullanalım. Canı hiç mi gitmedi? Sen ciddi olamazsın. Hiç mi? <coughs> O ne lan? O ne oğlum? He, bu arada size söylemeyi unuttum. Neydi? Bunların bunları evrimleştirebiliyoruz. on altı level. Mesela bir mesela bunlar on bir level var ya, on altı level. Ondan sonraki on altı levelden sonraki kaç levelde evrimleşiyor bilmiyorum. Mesela bu ne oğlum? Adam yirmi üç level böyle bir şeye dönüşmüş. yedi level. Kokona. Kokona güzel bir şey.
Evet, güzel bir tane Pokemon ama kolay şey yapılıyor. Bakın mesela bunlardan bulduk. Sağ mı tıkladık? Ne yapıyorduk la? Bunu ben de bilmiyorum. Bunu bilmiyorum ama şöyle bir tane meyve vardı. Ama sonra gösteririm. Bulursam. Ben nasıl yatak yap? Aa, yatak yapabiliyorum. Tamam tamam tamam. Yatak yapalım. Siz de zaten görürsünüz. Canı fulleniyor. Bakın mesela şu an şu anlık canı az. Ve şimdi uyuyoruz. Canı azdı. Bakın fullendi. Ya fullendi değil, daha doldu. Bayağı bir canı doldu. Sen yirmi beş levelsin. Gerek yok ya. yirmi beş level olmasına göre güzel bir tane şey yani. dokuz level ha. Bizimki on bir level. Senin yer. Bu ne la? Oğlum bu, bu ne? Hitap edemiyorum ki. Bu ne? Bu nasıl canlı? Sen nasıl bir canlısın lan? Sen nasıl bir canlısın? Bir de bakışıyorlar. Kim Smoker kullandı. Üzerine kullandı. Lekol'un tıklayabilir. Ha tamam. Şimdi hızlı kullandık. Tamam. Lekot öldü. Ölecek yani. Hayır, olamaz. Çöktü. O ne düşürdü la? Oğlum ciddi misin? Sen ciddi olamazsın. Ben gidiyorum. Bu ne ya? Çok iyi. Neyse. Bakalım on beş level gerek yok. Arkadan motor geçiyor. Çok iyi. on iki level versus on level. Dıp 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 dıp. Yalnız bizimkinin canı on altı olmasına rağmen bunu alır. Evet aldık. Bence. Bence aldık. Hı, tamam aldık. on iki ne kadar yarıda o ise bizimki de o kadar iyi. Lan oha. on iki canlı yendi. Normal. Bir canlı yenenler de oluyor evet. Ben kendi ben kendi kendime oynarken diyecektim de otuz iki level ne? Aga bu ne? Ben anlayamıyorum aga. Neyse işte Sen ciddi olamazsın. O ne ya? O ne ya? otuz iki levelde mi atlıyorlar oğlum? Anlamadım. Bu ne? Uy! Son bir levelde atlayacak inşallah. Ama bizi döver. Leveli çok fazla yani, bizimkini döver. on iki level lan bizimki. O ne lan? Ha? Yangın yanıyor. Yangın yanıyor. Oo. Neyse. Yangın çıkmış işte. Yangın daha çok yayılacak. O ne la? Tamam hadi, bu ne? Anladım. Bu tavşan gibi bir şey. Bak bu tavşan. Evet. Tavşan gibi bir şey işte. Bu nera? Peki oradaki yaratık. Aa, baba baba. dokuz level. Senin yüzün nerede? O yüzünü gördünüz mü siz? Şş, sen bir dursana, sen bir dursana. Şş, senle kapışacağız oğlum. Bak yüzüne bak, yüzüne bak. Bak burada bir yüzü var. Bu burada gözü var, bir de burada gözü var. Bu çok değişik. Neyse hızlıca şuna saldırı yapalım. Ne? Bu kendini koruyabiliyor muymuş? Ya oha ama. Lan gidip bunu vurdum. seksen dört ne kardeş? Öldürdü bizimkini. Ne? Ne oldu lan? Pinok ne? Oğlum ne oldu lan az önce? Bir dakika ne oldu, ne oldu? Anlamadım. Bir dakika ne oldu? Anlamadım. Bir şekilde anlamadım. Yüklendi yüklendi öğrendi öğrendi. Dragon Jam, Dragon Breath falan bir şey diyordu, neyse. <clears throat> Biz devam edelim. Tekrar gece olunca falan artık. Gece olunca halledeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Oo, bak bu, bu Pinoko. Pinoko hem benimki tek attım lan. Kolaydı. Neyse. Aa, bu ne lan? Oğlum çok korkutucu gibi gelmeye başladı. Artık Pokemon'un yarısı çok korkunç gibi gelmeye başladı. Oğlum burada meyve bulabiliyorsan. Ha buldum. Onu ben nasıl? Ben, ben direkt şöyle. Ben şöyle kıra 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 devam devam ediyorum aga. Ha buldum. Sonunda. <clears throat> İki oldu. İki oldu da biz biz bir çıkabilecek çıkabilecek mi? Ah. Ha tamam, şurada da var. Tamam. Bunu da illa yakalamamıza gerek yok şimdi. Ah. Şunu aldık. Ah oh. Baksana gözlere.
Bizim meyve de bulmamız lazım. Şu mor meyveden bulmamız lazım. Şunun mor hali değil. Neredeydi o? Ee, yok, bir tık geride miydi? Neyse ben size gösteririm. Bulabilirsem göstereceğim aga. Ya mor bir şey işte. Neydi? Başarımı zaten gelmedi bu. Geldi. Eh, bak şu. Oran biriyi bulmamız lazım bizim. Bu ne işe yarıyor? Hiç. Holder. Bu mesela canınızı, canını arttırıyor bu şekilde. Bu beyaz bulduk. Beyaz Pokeball yapabiliyoruz da. Beyaz da yarısını sadece bir tane bulabildim. Bu ne? Çok işe yaradı. Neyse. Bir dakika. Bu meyve, meyve inşallah yenilebilir, yendirebiliyoruzdur. Oğlum bu meyve ye, yediremiyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Hiçbir şey de yok. Baksana. Hiçbir şey de çıkartamıyorum. Ha, gözünüzü kör edeceğim. Neyse. Sakin sakin gidelim. De bu ne? Hiç köyde yok ya. Hiç köyde mi yok? Ciddi misin sen? Arkadaşlar evet. Bugün köy nasıl bulunmaz adlı eserimiz. <clears throat> Bir tane zaten odunumuz çok var. İlk önce koy şunu. Ondan sonra odun kıralım. Yoksa şu chamber olmayacak. Adını biz koyabiliyoruz bu arada. Şu şekil. Neredeydi? Ay yanlışlıkla bastım. Bu mesela bu şu an ne ölme tehlikesi. Mesela biz bunun ismini böyle böyle değiştirebiliyoruz. Bunun ismi ne olsun? Yorumlarda bekliyorum. En çok alan, beğeni alan bir yoruma ismini koyacağım. Yoksa kendim koyacağım. Çünkü isim bulamadım. Bu yüzden size sorum. Bunlar ne işe yarıyor? Ebele babala bala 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 bir şey bir şey bir şey diyor. Ne bilmem ne bilmem ne. Buz taşı. Bende buz taşı var. He tamam o zaman biz bu buz taşını bulduk da. Baksanıza. Elmas gerekiyor bazılarına. Peki biz onlarla ne yapacağız? Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Kayring elmas, Eflatun beton. Tamam. Aa bir dakika.
Bu arada biz altı tane, maksimum altı tane şey yapabiliyoruz. Ama bizim daha fazlasına ihtiyacımız olan için bu, bu şeklinde, bu, bu şeklinde gidiyor. Oğlum bu şekilde gidiyor yani. Bu şekilde. Ha, olmuş mu? Tamam. Dur. Oğlum biz bunları pişirmeyeceğiz. Şunu ben bu odununu çevireyim. elli iki. Şunu yarısıyla ben pişiririm, tamam mı? <clears throat> Neyse. Şimdi bay baygınlıktan çıktı. Ha tamam. Süre süre şey yapılıyor, tamam. Bana şu meyveden değil de mor meyveden lazım. Yani mor meyve başka bir yerlerde bulunuyor diye. Başka bir yerde. Ha orada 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 orada. Bak şu an çizgimin oraya bak, kılıç simgesi var ya çıkıyor. Oh bak, oh görüyorsunuz, oh. Görüyor musunuz? Neyse. Şu olsun, gidelim. Hem baygınlıktan çıktığı için de şanslıyız. Çünkü canını doldurabileceğiz. Hem almış mıyız? Almışız. O zaman hadi. Aa bakın bu da çok güzel bir tane. Ama çok tam işlevlerini bilmiyorum ben de. on dört on dört ben bu balığın oldum. Aa bak bak bu su işte. Bakın mesela bu su. Su canavarları. Bazıları su canavarları, bazı farklı. Ben de etrafa bakıp bakıp gidiyorum da bak şu. Bakın görüyor musunuz? Görüyorsunuz. O da o ne lan? Bu ne? Oğlum bu ne? Lan kaçma. Gel lan buraya. on dört Bızıyla. Çok da umurumda. İki neyse. Ne oluyor lan altta? Ne? Oğlum ben ne yaptım ki? Acaba Chandler mı? Bakın arkadaşlar şundan da. Hayır, bundan değil. Şu pembeli gibi bir şeydi herhalde. Şu pembeliden de herhalde. Neyse canı fırlanıyor. Biz de devam edelim. Bir dakika. Geldim. Tamam. Neyse biz devam edelim. Şimdi biz böyle böyle gideceğiz ama bir tık daha kasılalım. Ya da doğru ormana doğru gidelim.
Ah, portal. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ah, güzel güzel. Kaybolma laneti var. Ah, altın elma. Darbe. Servet mi? Allah aşkına servet benim ne iş? Kaybolma laneti. Ya kaybolma çok fazla. Servet. Serveti almak istemiyorum. Bu ne ya? Demir kazmam yok. Öldürüyorum. Demir kazmam yok. Kazamıyorum arkadaşlar. İki tane altın kazamıyorum. Demir bulursam tekrar buraya gelirim. Hiç mi olmamış bura? Hiç olmamış. Neyse. Oturdum. Ama bizim açıklık var. <laughs> Tamam tamam. Hem koyun bulduk. Güzel güzel. Güzel. Şimdi koyun hem yemek bulmamız lazım. Çünkü bu seride yemek çok önemli olacağı için bu arada ölme riskimize dayalı olan bir mod, mod zaten kendi kendine geldi. Buradan şey yapabiliyoruz. Neyse şu koyunu yemek yerken öldürdüm. Acısı daha az oluyor öyle. Tamam, hazır mıyız? Şöyle direkt şu saldırıyı yaptım. yüzde yirmi beş bıraktı kardeş. Bu ne? Hayır, yüzde yirmi beş bırakması çok iyi. Yani iki vuruş falan. Bayıldı patron. Şimdi on üç level oldu. Tamam, güzel. Bu büyük ihtimalle üçüncü, üçüncü evrimde falan biz üstüne binebileceğiz. Aa, kuş. Ama kuşlar çok saldırgan oluyor. Bu yüzden hiç denemey-, denemeyeceğim. Çünkü bunu ciddi ciddi yaşadım. Yani ne kadar az level olsa bile oradaki kuşlar çok sıkı şey var ya. Öldürüyorlar insanı. Yok ediyorlar. Ne bileyim, hiç mağaralara şu an karışmayacağım. Bir sonraki bölümde direkt şey yaparız. Neydi? Şöyle bir madene in-, madene inmeyeceğiz. Bir dakika, bir tane daha demir bulup aa, lav yeri var. Bir tane demir bulup şöyle geriye doğru gidelim. Ben niye oraya spawn point almadım? Spawn point diyorum. İşaretlemedim. Demir bulmam lazım benim. Demir. Hiçbir şey görünmüyor, farkındayım. Ben de göremiyorum ama. Gösterecek de hiçbir şeyim yok. Benim acil demir bulmam lazım da. Demir de yok olacağı tutmuş, yani olmayacağı tutmuş. Aa, şu bakırları anladım. Tamam tamam. Şu bakırlar çok önemli. Bakırlarla bile şey yapıyoruz. Bakırlarla Pokemon bu toplarını yapabiliyoruz.
Tabii ben şu bir şunu yiyeyim. Şu bakalım almak için yedim. Bizim geriye acil bizim demiri bulup geriye gitmemiz lazım. Acil. Hadi lan. Bir, bir koy, bu ne oğlum? Koyamadım bir türlü. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. <clears throat> Aa, bu ne? Pembe ha? Pembe. Güzel, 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 güzel. Ah tamam, pembe. Artık pembe şey de yapabileceğiz. Alamadım ki, bu ne? Benim bir yere ciddi ciddi şey yapmam lazım. Benim bir yere ev yapmam lazım ki. Bence şuraya yeterli ya. Şuraya ev yaparız. O zaman ilk önce ben buraya bir yerleş yerleşelim. İlk önce bir yerleşelim. Hadi spawn point, spawn point alırız. Sıkıntısı yok oradan. Şuraya hızlıca bir tane şey yapalım. Ev. Acal global şeklinde. Ya Özel dedi, hiç uğraşmayacağım. Şöyle, ha tamam. Sıkıntısız ee, şey sandık yapalım iki tane falan. İki tane sandık yapalım ki şey olsun. Daha rahat. Şimdi gördüğümüz her şeyi yapıştıra yapıştıra. Hızlıca koya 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 bam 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 bam. Tamam, bir de madenleri de koyduk mu tamam. Şimdi rahat rahat maden inebilirim. Dur spawn point'i alayım da ölürsek mi ölürsek. Bir dakika, nasıl ışınlanacağımı ben de bilmiyorum. Neyse şimdi devam edelim. Yani neyse yürürüz en fazla, ne olacak Allah aşkına. Işınlanma, ışınlanma bölümü tam olarak benim ışınlanma bölümü tam. Heh tamam, benim aradığım yer bura. Biz buradan buradan ineceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. Aha bak. Bunu yedirebiliyoruz işte. Böyle meyveler var. Sıra sıra yedireceğiz işte. Yedirebiliyoruz. Şimdi bir şey yapalım. Derin kazma yapıp buradaki şeyleri alırız. Hızlıca şöyle bam tamam ma mavi. E, tamam mavi ise güzel.
Mavi boya da yapılıyor. Meyveler mesela, meyveleri boya da yapabiliyormuşuz. Şaka şaka yapabiliyoruz da zaten. Ee, on iki level gerek yok. Şimdilik şey on altı level olana kadar ilk önce ben bu bin nedir şeyine bir bakayım. Ne? Siyah mı? Bak siyahla da güzel şeyler yapılabiliyormuş. Tamam o zaman. Siyah iyidir. on level alırız. İlk önce benim o altın yeri bulmam lazım ve hepsini yok etmem lazım. Aa bak meyve. Sağ bakın şöyle meyveler falan var. Etrafta etrafta. Aa köy köy köy. <coughs> Köy. Tamam. İnşallah demirci de vardır. Çünkü demirci çıkma olasılığı yine de iyi ya, var. Çıkma olasılığı var, demirci çıkma olasılığı. Demirci çıkma olasılığı güzelce var. Şimdi en azından demir golemi de öldürüp şey yapabiliriz. Ben burayı da kaydedeceğim ki bir şey lazım olur diye zümrüt falan anladınız siz. Bunu yapmaya yok mudur bilmem. Mod ya bunun içindeki modları tam bilmiyorum ama <coughs> Pokemon yazıyorum çıkıyor. Ben de indirdim. Hızlıca oynamaya başladım işte. Tamam, ay yemek yemekleri de buradan karşıladık. Güzel. <coughs> Buradan yemekleri de ka- O ne? Oha! Çok iyi. Aa, bu da çok iyi, güzel. Beyler çok iyi, çok iyi burası. Ben burayı bir köy